Merhaba hanımlar, <clears throat> hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, e, bugün e, çok kolay bir modelle geldim arkadaşlar. Çok da sevimli bir model e, yaptım. Birazdan göstereceğim. İplerim, e, bunları kullanacağım. Şöyle hmm, yazmamın kendi rengi Altın Başak yedi yüz altmış sekiz numara. Ama şu ipimin e, maalesef numarası yok. Markası yabalıymış. Evet. Koparmalı bir model arkadaşlar. Ama böyle iki renk kullanmak istedim. Modelimizi gösterelim hemen. Şöyle bir model arkadaşlar. Dediğim gibi çok kolay bir model. Ee, hemen anlatmaya geçiyorum. Evet. Şimdi ilk önce başlarken e, ipimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra beş tane zincir çekiyoruz. iki, dört, beş. Şöyle beş tane zincirimizi çektikten sonra tığıma üç kez doluyorum. bir, iki tığ battığımı bırakıyorum. üçüncü tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şöyle yaptığımız trabzanın önünden girip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yine onu da aynı yerden girip kapatıyoruz. Şöyle beş zincirli iki tane kirpik yaptık. Kalan trabzanımızı sık iğne ile dolduruyoruz. beş tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört ve beş. Bir de dibindeki tığ battığımıza girip sık iğne ile kapatıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şöyle araya iki tane e, böyle kirpikli dal yaptık. Arada iki tane bırakacağım. Şimdi şu e, çiçeğimizi yapacağımız kısmı yapıyorum. beş zincir, yine tığıma üç kez doladım. bir, iki tığ battığımı bırakıyorum. üçüncü tığ battıma girdim.
Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip şöyle oyamın tersini çeviriyorum. Hemen şu üçgen kısmına, yani ikisinin birleştiği kısma girdim. beş zincirimi buraya kapattım. bir, iki, üç, dört zincirle tekrar düz tarafına çevirdim. Tığıma bir kez doladım. Bu yaptığımız küçük yuvaya giriyoruz. Çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir yine tığıma bir kez doladım. Aynı yuvaya tekrar giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört zincir yine. Burada tığıma e, dolamıyorum. Direkt dört zincirimi yuvaya girip kapattım. Şöyle üç tane minik yuva yaptık. Yine trabzanımıza geçiyoruz sık iğne ile. bir, iki, üç, dört ve beş tane sık iğne. Yani ilk sık iğneyi de sayarsak onunla altı oluyor. Bir de dibindeki tığ battığımıza girip sık iğne ile kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir yine tığıma üç kez doluyorum. bir, iki tığ battığımı bırakıyorum. üçüncü tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Şöyle trabzanın önünden girip kapatıyoruz. beş zincir yine. Onu da aynı yerden girdik, kapattık ve kalan trabzanımızı sık iğne ile dolduruyoruz. iki, üç, dört ve beş. Bir de dibindeki tığ battığımıza girip sık iğne ile kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığıma iki, e, üç kez doladım. bir, iki tığ battı bırakıyorum. üçüncü tığ battıma giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. beş zincir yine trabzan önünden girip kapatıyoruz. Tekrar beş zincir.
Aynı yerden girdik, kapattık ve burayı beş tane sık iğne ile dolduruyoruz. iki, üç, dört ve beş. Bir de dibindeki tığ battığımıza girip sık iğne ile kapattık. Sonra yine beş zincir çekip şuradaki çiçeğimizi yapacağımız kısmı yapıyoruz. Evet, şöyle araya ben iki tane dal yaptım ya da çimen de diyebiliriz. Yani arada iki tane boşluk bırakmış olduk. Şimdi üst kısmına geçelim. İpimizi tığımıza sabitledikten sonra burada üç tane e, yuva yapmıştık. İlk yuvadan girdim. İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığıma iki kez doladım. Aynı yuvaya tekrar giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tığımıza iki kez doluyoruz. Aynı yuvaya girip çift kat, çift kat, çift kat çekiyoruz. Ezanımız bitsin, devam edelim arkadaşlar. Evet, tığımıza iki kez doluyoruz. Aynı yuva içine girip çift kat, çift kat, çift kat çekiyoruz. Tığıma iki kez doladım. Aynı yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Şimdi e, baştaki zincirimizle beraber iki, dört, beş tane trabzan yaptık. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir. Aynı yuva içine girip kapatıyoruz. Şimdi diğer yuvaya geçiyorum sık iğne ile. bir, iki, üç, dört tane zincir. Tığıma iki kez doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine tığıma iki kez doladım. Aynı yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Tığıma iki kez doladım. Aynı yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine tığıma iki kez doladım. Aynı yuvaya girip çift kat, çift kat, çift kat. Sonuncuyu da dört tane zincir çekip aynı yuva içine girip kapatıyoruz. Diğer üçüncü yuvaya geçtim sık iğne ile.
bir, iki, üç, dört tane zincir, tığıma iki kez doluyorum. Yuvaya girip çift kat, çift kat, çift kat çekiyoruz. Yine iki kez doladım. Yuvaya girdim, çift kat, çift kat, çift kat. Yine tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim, çift kat, çift kat, çift kat. Tığımıza iki kez doladık. Yuvaya girip çift kat, çift kat, çift kat. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip şöyle yine aynı yuvaya girip kapatıyoruz. Bir tane zincir çekip ipimizi burada koparıyoruz. Çiçeğimiz bu şekilde. Evet, modelimizin e, tamamlanmış hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar ve beğenip yaparsınız. Eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Ee, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.